Türkiye, Karadeniz'de bulduğu doğal gaz keşfinin ardından büyük bir sevinç yaşadı. Bu kaynağın devamının olduğunu da bilen yetkililer şimdilik bizlere açıklamıyorlar. Ama daha büyük kaynaklar da var. Hem de sadece doğalgaz ve petrol değil. Yani anlayacağınız yıllardır tekrarlanan büyük yükselişin ilk işaret fişekleri atıldı. Siyasi olarak üstünüz, askeri olarak iyi konumdayız. Şimdi ise ekonomik olarak da dünyaya hükmetme sırası bize geldi. Karadeniz'deki 320 milyar metreküplük doğal gaz keşfinin ardından deniz altındaki potansiyel enerji kaynaklarını yorumlayan uzmanlar hem Akdeniz hem de Karadeniz'de sadece doğal gaz ve petrol değil, farklı enerji kaynaklarının da ulaşabileceğine işaret ediyor. Tuna 1 sahasındaki keşfin bir başlangıç olduğunu vurgulayan uzmanlar, yeni sahaların bulunabileceğinin de altını çiziyor. Gümüşhane Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nafiz Maden, hem Doğu Akdeniz hem de Karadeniz'de yeni sahalar bulunabileceğini, bunların sadece doğal gaz ve petrol değil, farklı enerji kaynaklarına da gebe olduğunu söyledi. Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu 320 milyar metreküplük doğal gaz rezervinin bir başlangıç olduğunu ve bunun devamının geleceğini kaydeden Maden, yapılan bu keşif 320 milyar metreküp olsa dahi bir başlangıç olarak görüyorum ben. Bu Türkiye'nin dışa bağımlılığını kurtarmaz ama bir başlangıç noktasıdır. Dışa bağımlılığı azaltabilir. Yeni yapacağımız keşiflerle dışa bağımlılığı çok daha azaltabiliriz. Bunun yanında hem Karadeniz'de hem Doğu Akdeniz baseninde hem Batı Karadeniz baseninde yeni gaz keşifleri yapılacağından ümitliyim dedi. Bunlar için Karadeniz ve Akdeniz potansiyel rezerv olarak görülüyor. Gelecekteki enerji kaynakları açısından da bir kaynak noktası. Şu anda sadece petrol ve doğalgaz üstünde yoğunlaştık ama ileride farklı enerji kaynakları açısından da Doğu Akdeniz ve Karadeniz bölgesi bunlara gebe durumdadır. Türkiye'nin son dönemde sismik ve sondaj gemileriyle ilk keşiflerini yapmaya başladığını görüyoruz. Bunların ilk semerelerini aldık ülke olarak. İlk önemli keşiflerimizi yaptık. Bulunan doğal gaz belki dışarı bağımlılığımızı hemen bitirmeyecek ama bir başlangıç noktasıdır. Oradan gazı almamız belli bir süreç alacak ama dışarıya vereceğimiz döviz rezervini biz kendi imkanlarımız için kullanacağız. Sadece deniz araştırmaları, sondaj ve sismik araştırmalar yok. Ayrıca uzaydan da çekilen fotoğraflarla hem Karadeniz'in hem de Akdeniz'in hem de Ege Denizi'nin farklı verileri toplanıyor farklı enerji firmaları tarafından.
Gelecekte bunlarla ilgili daha iyi sonuç sondaj noktası önerebilecekler. Hem Karadeniz'de hem de Akdeniz'de yeni sahalar bulunacağından ümitliyim. En bariz örnek vermek gerekirse Rize'nin Çayeli açıklarında denizden petrol sızıntısı oluyor. Bu petrol yer altındaki bir rezervuardan sızmaktadır. Bunun muhtemel rezervuar alanını bulup onu da çıkarabiliriz. Biz bu kaynakları çıkarırken dikkatli olmalı ve hakkımız olanı kimseye kaptırmamalıyız. Özellikle Yunanistan gibi ülkelere dikkat etmeliyiz. Çünkü her gün bize saldırıyor. Yunanistan, Türkiye ile başlaması muhtemel istikşafi görüşmeler öncesinde masaya yatırılacak olası konu başlıklarını tartışıyor. MGK kararlarındaki adaların silahsızlandırılması maddesi Yunanistan cephesinde endişe yarattı. 1-2 Ekim AB zirvesinden hemen sonra başlaması beklenen istikşafi görüşmeler öncesi MGK açıklamasında gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması başta olmak üzere uluslararası hukuka ve anlaşmalara aykırı hareket eden ülkeler aklı selime davet edilmiştir ifadesi Yunan medyasında Türklerin adaların silahsızlandırılması konusunu görüşme masasına getirecekleri kesinleşti şeklinde değerlendirildi. Türkiye'nin bu konunun görüşülmesinde ısrar etmesi halinde istikşafi görüşmelerde ilerleme sağlanmasının imkansız olduğu öne sürüldü. Atina Üniversitesi öğretim üyesi Kostas Lavdas, Türkiye çeşitli konuları gündeme getiriyor. Bunlar anlaşmazlık konusu değil, Türkiye'nin talepleridir. Adaların silahsızlandırılması Yunanistan'ın egemenliğini ilgilendirir. Türkiye ısrar ederse Yunanistan istikşafi görüşmelerden çok az bir fayda sağlayabilecektir dedi. Yeni Demokrasi Milletvekili ve Uluslararası İlişkiler uzmanı Angelos Sirigos ise Türkiye uluslararası hukuk açısından Yunanistan'a karşı en güçlü koz saydığı adaları silahsızlandırılmasını gündeme getiriyor. Bu şekilde de Yunanistan'a uluslararası hukuku uygulamayan tarafın kendisi olduğunu göstermek istiyor diye konuştu. Atina, Ankara ile diyaloğun sadece Ege ve Doğu Akdeniz'de deniz yetki sınırlarının belirlenmesiyle sınırlı olacağını, 1923 Lozan ve 1947 Paris Antlaşmaları gereğince silahsız olmaları gereken adaları ise Türkiye'den gördüğü tehdide karşı meşru müdafaa hakkı çerçevesinde silahlandırdığını iddia ediyor. Oruç Reis gemisinin Akdeniz'e açılması nedeniyle Yunan Silahlı Kuvvetleri'nde başlatılan teyakkuz durumu dün sona erdi. Donanma Komutanı Stefanos Dimberis, kriz sürecinde Ege ve Doğu Akdeniz'de seyreden savaş gemilerinin mürettebatına çektiği telgrafta, "Gemilerimiz üstlerine döndüler. Mürettebat 2 ay gerçek bir savaşa çok yakın şartlarda yaşadı. Şimdi dinlenin" dedi. Yunan askerlerinin izni kaldırılmıştı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, koronavirüs salgını nedeniyle internet üstünden yaptığı BM Genel Kurulu'nda video mesaj aracılığıyla yaptığı konuşmada, Türkiye ile gerilen ilişkilerin çözümü için diyalog vurgusu yaparak bir ortaklık kurulabilmesini umut ettiğini söyledi. Mitsotakis konuşmasında görüşelim, konuşalım ve iki taraf için de kabul edilebilir bir çözüm bulalım.
Diplomasiye bir şans verelim. Hala anlaşamıyorsak Lahey'deki Uluslararası Mahkemenin bilgeliğine güvenmeliyiz sözlerini kullandı. İki ülke arasında duyurulan istikşafi görüşmelerin başlaması kararının doğru yönde atılmış bir adım olduğunu belirten Miçotakis ise hiç güvenmiyorum, tabii orası ayrı. Çünkü onlar Fransa'nın dediklerini yapmak için yaratılmışlar resmen. Başından bu yana diyalogtan yana olduğunu vurgulayan Türkiye'ye tehditlerle geri adım attıramayan Fransa, Ankara'nın çizgisine geldi. Yunanistan'ı öne sürerek Türkiye'nin önünü kesmek isteyen Paris umduğunu bulamadı. Doğu Akdeniz konusunda yalnız kalan Fransa Cumhurbaşkanı Macron, AB içinden de beklediği desteği bulamadı. Türkiye'ye karşı kırmızı çizgi politikası uyguluyoruz diyen Macron, Türkiye'ye telefon görüşmesinden sonra Türkiye'ye saygı duyuyorum pozisyonuna geldi. Atina'da Ankara'yla masaya oturmaktan başka çaresi olmadığını anladı. Macron daha önce de birçok kez AB ve NATO ülkelerinden umduğu desteği bulamamıştı. Libya'da desteklediği Hafter'e AB sıcak bakmazken NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti çıkışı da müttefik ülkeler tarafından yadırganmıştı. Son olarak da Med7 toplantısında Malta, İspanya, Portekiz ve İtalya'nın desteğini alamamıştı. Rum kesimine savaş uçakları indiren Fransa, bu son hamlesinin arkasında ne ABD'yi ne de AB ülkelerini bulabildi. Türkiye ile istikşafi görüşmelerin başlamasına onay veren Yunanistan'sa bir yandan da askeri planları sürdürüyor. Atina, Girit Adası'ndaki deniz üssünü Marmaris'teki Aksaz üssüne eş güçte olabilecek şekilde büyütmek için düğmeye bastı. İddiaya göre ABD'de Girit'teki üssünü genişletecek. Hürriyet gazetesinden Yorga Kırpaki'nin haberine göre Yunanistan bir yandan Türkiye ile muhtemel Ekim ayındaki ilk yarısında İstanbul'da tekrardan başlaması beklenen istikşafi görüşmelere hazırlanırken, diğer yandan da Girit Adası'ndaki deniz üssünü Marmaris'teki Aksaz deniz üssüne eşdeğer olabilecek şekilde büyütmeyi planlıyor. Yunan Genelkurmay Başkanlığı, Türkiye'nin BM'ye de bildirdiği Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı sınırları, Libya ile imzaladığı deniz yetki sınırlarına ilişkin mutabakat muhtırası ve Oruç Reis gerilimi sonrasında savunma stratejisinde önem kazanan Girit Adası'nın Suda mevkisinde bulunan askeri üssünün büyütülmesi için düğmeye bastı. Suda'daki askeri tesislerinin büyük bir deniz üssüne dönüştürülmesi amacıyla yeni iskeleler, gemi onarım tesisleri inşası öngören bir proje hazırlandı. Söz konusu proje geçtiğimiz günlerde Parlamento Savunma Komisyonu tarafından onaylandı. Haber sitesi RealGR, Yunan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros'un biri Ege, diğeri ise Akdeniz olmak üzere iki donanmanın oluşturulmasını planladığını belirtti. Planlamaya göre Ege donanmasının üssü Atina yakınındaki Salaminia adası, Akdeniz donanmasının üssü ise Girit adası olacak. Aynı haber sitesi, Genelkurmay Başkanı Floros'un vizyonu Girit'te Türkiye'nin Aksaz üssüne eş güçte bir üssün bulunması. Türkiye böyle bir durumda kendini daima baskı altında hissedecek iddiasında bulundu.
Bu arada bu gece Yunanistan'a gelmesi beklenen ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Başbakan Kyriakos Mitsotakis ve mevkidaşı Nikos Dendias'tan yine Suda Limanı'nda bulunan Amerikan üssünün de büyütülmesini isteyeceğini öne sürüldü. Ta Nea gazetesi, ABD, Suda'daki deniz ve hava üssünün Doğu Akdeniz ve Afrika'yı kontrol edebilmek için dev üs haline dönüştürülmesini istiyor. Suriye, Irak ve Afganistan'dan çekeceği askeri güçlerinin bir bölümünü de Suda'da konuşlandırılmasını planlıyor ifadesini kullandı. Pompeo, Girit'teki ABD üssünü de ziyaret edecek. Yunan hükümet sözcüsü Stelios Peças, adaların silahsızlandırılması konusunu Türkiye ile kesinlikle görüşmeyeceklerini söyledi. Peças, Sakai televizyonuna verdiği demeçte, ne geçmişte ne de bugün herhangi bir Yunan hükümeti Türkiye ile bu konuyu görüşmedi, görüşmez de. Böyle bir konunun görüşme masasına getirilmesi kabul edilemez. Bu konu için masaya oturmayız dedi. Peças, 1974 Kıbrıs Barış Harekatı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ege karasularını genişletmesi halinde bunun savaş sebebi yani casus belli sayılacağına ilişkin kararına ve Türkiye'nin Ege ordusuna değinerek Yunanistan'ın adalarını silahsızlandırılmasının BM Sözleşmesi'nin meşru müdafaa ile ilgili 51. maddesi gereğince doğal hakkı olduğunu iddia etti. Egemenliğimizi korumak için her şeyi yapacağız şeklinde konuştu. Öte yandan ABD Dışişleri Bakanlığı kaynakları Pompeo'nun ziyareti sırasında adaların silahsızlandırılmasının gündeme gelebileceğini belirtmişti.